Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu Roblox Brookhaven'da size hız hilesi göstereceğim. İlk önce böyle ya da rastgele bir bebek çıkarın ve çiftliğe gidin. Ben şimdi gidiyorum. Burada değil de bura. Şimdi bebek yanınıza gelecek. Geldiği zaman çiftliğin hemen burasında durup No 6'ya ışınlanın. No 6'ya ışınlandıktan sonra dışarı çıkınca zıplayın. Ve artık çok hızlısın. Bu kısa video gerçekten işe yarıyor. İstediğiniz kadar gidebiliyorsunuz. Hatta denizin üstünde bile zıplayabiliyorsunuz. Ama denizdeyken çok zıplamayın. Çok zıplarsanız ileriye giderken oyunun dışına girersiniz. Ve sonra da aşağı düştüğünüz için o hız hilesini kaybedersiniz. Görüşürüz.